Sen Yaz Akdeniz'sin. Sen bu ışıltılı dünya için yaratılmışsın Yaz.
Parti kızıyım ben ya, eğlence kızıyım ben.
Vallahi kurudun kaldın.
Bence asıl sevgili peşinde koşanların bir travması var.
Tarottaki aşk burada da çıkmış, al işte.
Biliyorsun bu işi. Tam aşk adamısın be.
Aşık olmak nasıl bir duygu?
Güzel.
Sen nasıl bir aşksın ya? Nasıl bir kara sevdasın? O kadar çok seviyorum ki seni.
Bir şeyler eksik gibi. Daha bir şeyler fazla gibi. Ben ne zaman bir erkekle tanıştım, aşık oldum. Rüya mı bu?
Düşünsene, yıllarca sevdiğini düşündüğün adam aslında seni sevmiyor. Sonra ona diyorsun ki ben seni sevmekten başka ne yaptım?
Bir tane nereye kadar devam edecek bu iş?
Ne baba?
Aşk için değer mi ya?
Aşk emek ister. Denedim. Gelmeyi denedin. Aşk sabretmeyi ister.
Sabrettim işte.
Çok seviyorum seni.
Ben de seni.